İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar 13 Kasım 2025. Dün ne demiştik? Bir hisse 5 gün tavan olma ihtimali var demiştik. Bir hissenin de yarın tekrar taban olma ihtimali var demiştik arkadaşlar. Tabi bu hisseler tekrar taban oldu bir tanesi. Diğeri tekrar tavan oldu arkadaşlar. Yani olasılık bayağı bir işe yaradı gibi gözüküyor ama artık 5 günlük işi kalmadı. Tabi onu da söylemekte fayda var. Şimdi arkadaşlar bakalım tavan ve taban olan hisselerde tavan ve tabanlardaki adetlerine bakalım. Bu arada arkadaşlar bu hisselerin kaç gün tavan veya taban olma ihtimallerini görmek isterseniz aşağıdaki katıl butonundan destek 3 üzeri paketlere siz de üye olabilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun veya TikTok'tan profil sayfamdan abonelik kısmından abone olarak da bunları görme şansına sahipsiniz arkadaşlar ayrı bir videoyla. Şimdi bakalım hemen arkadaşlar tabanda Dofer'in 69.000 adedi var gözüküyor. Kızılbük'ün veya KZBG'nin 1.3 milyon, Gezinomi'nin 1 milyon, Quadrant'in 1.9 ki arkadaşlar Quadrant bugün maşallah bana iyi kazandırdı, onu söyleyeyim. Tabandan aldım, tekrar yukarıdan sattım, tekrar tabana oturdu arkadaşlar. Dogub'a baktığımız zaman 149.000, Burva'ya baktığımız zaman 14.000, Borleso'ya baktığımız zaman 3 milyon 100 ve Link'e baktığımız zaman 72.000 adet tabanda bekliyor gözüküyor. Tavan kısmına baktığımız zaman Manas'ın 2.3 milyon, Lider'in 182.000, BMST'nin 2.9 milyon, Özsub'un 449.000, EkoGR'nin 43 milyon, TMPO'nun 9 bin, Oyayo'nun 50 bin, Sanel'in 203 bin, İmaş Makine'nin 6.8 milyon, SkyLP'nin 273 bin, Prizma'nın 331 bin, Tektu'nun 1.2 milyon. Arkadaşlar Tektu da bugün maşallah iyi kazandırdı bana. Yeşil Yap'ın 12.3 milyon, Cante'nin arkadaşlar 36 milyon, Denge'nin 5.5 milyon, Yeşil'in de 632 bin adet tavanda bekleyen adetleri var arkadaşlar. Tabi bunlar yarına siliniyor, onu söyleyeyim de. Buradan sadece arkadaşlar alım veya satım iştahlarını en azından kestirme şansımız olabilir. Dediğim gibi bunları kim görüyor arkadaşlar? Aşağıdaki katıl butonundan destek 3 üzerine paketine üye olan arkadaşlarımız. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.